Merhaba arkadaşlar, bugün sizler tekrar karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Blox Fruits'in yeni bir bölümündeyiz. Ee, şimdi şuradan bir tane fruit açmakla başlayacağız. Ne çıktı? Dark. He. Store'la. Akmadan daha iyi değil yani. Şimdi orası nerede? Şurada. Ben buraya geldiğim bir gemi vardı. Şurada. Oğlum fazla para harcamayalım da şu şeye gidince double jump alacağım ben ya. seksen ay yok. doksan level olduktan sonra buz köyüne gideceğiz ya. Oradan ben bir double jump alayım. Neyse ben oraya gidip geleyim. Arkadaşlar yan, yanlaya yanlaya daha hızlı gelebileceğinizi keşfettim. Ee, şey yani şöyle sağ sol yaparak. Çel ben seçeceğim. <clears throat> Çel mi dedim lan ben? Çöl. Öyle size bir şey göstereyim mi? Şu ormanın altını açarken, altındaki gizli yeri açarken buraya ihtiyacınız olacak. Bilmiyorsanız. Meşaleye koyacaksınız buraya. Neyse. Gidelim şöyle oraya. Burada Hasan diye bir N P C var da ne işe yaradığını bilmiyorum ben daha. En azından ben de açılmadı. Reis selam. Allah'tan bunlarda hakim haki yok ya. Öyle ilk başta volkan çıkması çok iyi oldu biliyor musun? M Elementary. Ama çok fazla damage işte vurabiliyor. Şu ikisini de indirelim.
Ne? Ha, koyun meyvenin şeyini. <clears throat> Tamam, neye verelim? Ben enerjiye vermeye devam edeyim. Ama ne oluyor lan? Hey, dur bekle, ben çalıp geleceğim. Görev. Dur oğlum, ben niye bunlara veriyorum ki? Benim Blox Fruits'e vermem lazım. Benim Blox Fruits kaç? Tamam mı? Vermek lazım. Şimdi. E sen ne yapıyorsun burada? Tamam. Şöyle. Abi şunu atmayı unuttum. Lan oğlum o da başa gitti ya. Dur dur dur. Heh. Zaten şu anda health'e vermeye çok gerek yok. Magma var zaten çünkü. Hasar almıyoruz. Şunların çıkmasını beklemek de ne şey iş ya, sıkıcı iş. Edelim hemen. Hızlı geldik. Neden acaba? Ben de bilmiyorsanız bakın şuraya basınca böyle gidiyor. <coughs> Oğlum aslında bu milyon. Şaka şaka. Suratı. E bu oyunda neden surat var onu da bilmiyorum. Kapatayım. Hoppa.
Magma Floor çok iyi. Şunların da cooldown'u falan var. Ben şimdi şuradaki sandığı var. Hmm. Suya düştüm yani. Neyse. Şunları da hemen inelim. Arkadaşlar ben zorlu hareket konusunda bir şey e, şey yaptım. Bir şey geldi aklıma. Ne biliyor musunuz? Hani altın diyor ya. E, oyunda altın tuvalet diye bir şey var yani. Acaba onunla alakası mı var diye. O yüzden tuvalet satan arkadaşlar varsa bize ulaşsın. Lumber Tycoon'da. Fiyatı nedir onu da bilmiyorum. Pahalı bir şey seviyorum. Pahalıysa bulurum ben birinden hiç. Benim tanıdığım da vardır ya. Tanıdığım bir eleman var, onda vardır kesin. Tabii pahalı değilse alalım. Oh. Demem mi? Her taraf lav oldu ya. Beleş mi olur? Oh, bayağı da uzun geçmiş ya. Kaydım kırmızı kaldı. Ha arkadaşlar ben, ben soru cevap yapacağım demiştim. Ee, otuz beş abone olmuşuz. Sorularınızı yoruma yazabilirsiniz. Cevaplayabilirim. Bütün hepsini cevaplayacağım. Ee, mesela kişisel bir konu e, sorarsanız cevaplamam. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakmayı, iyi bakmayı unutmayın.